Ya yapma Recep.
Altıma işedim. Altıma işedim.
Üzerindeydi, benim omuzumu cibilledi.
Ama diğerleri abi.
Diğerleri derken Celil'i gördün mü?
Lan şu an Evrim oynuyor burada. Direncan yanımdan kalktı ama Direncan Nick ile kim oynuyor diyorsanız.
Nasıl oluyormuş Allah?
Ananı sikeyim! Burnuna gelmedi değil mi? Burnuna gelmedi değil mi?
Yok ya.
Amına koyayım, manyak mısın oğlum sen?
Nasıl oluyor? Ben duyuyorsun zannettim sesi kulakta.
Oğlum
Nerede Direncan, nerede adamlar Direncan?
Saat kaç? Geçmedi değil mi saat?
Selamlar, bir oylar mısın acaba? Ne o abi? En sevdiğim şey oy vermek.
Amına siktiğim böyle olursun işte. Ya adam öldü ölecekti, amına koydum.
Ben biliyordum.
Ya benim lafımın üstüne laf söylersen böyle olur, amına siktiğim.
Ya sen ne diyorsun sen? Hapçı kalsın sen. Of ya.
Böyle güldüm ya.
Sen korkmadın mı?
Korkma, ben sesi duymadım ki. Zaten biliyordum. Sen bilmiyor musun şeyi?
Nasıl biliyordun?
O artık herkes atıyor.
Ben görmedim. Strapoli'ymiş ya. Poli'ymiş. Öf. Virüs girdi mi şimdi bilgisayara?
Yetersiz bakiye.
Bıyıkları terlemiş lan.
<laughs> Valla canlı yayında öldüreceğim seni.
Charmy 16 aydır ya banlandık.
Bak yapma.
Uygunsuz içerik açtık salak.
Ha, korku.
Evet. Korkuttum ben insanları. Ama ban sebebi değil değil mi o? Charmy çok teşekkür ederim. 16. ayın kutlu olsun.
O ne amına koyayım?
Ananı sikeyim! Ne oluyor oğlum?
Kanka.
Hacı manyak mısın amına koyayım ya?
Bilerek yapmadım amına koyayım, manyak mısın? <laughs> Vallahi bilerek yapmadım kanka.
Oğlum nasıl psycho peki bugün?
Enver bir şeyler yaptı ama anlamadı. <laughs> Demir pornosu. Ya sen niye donate atıyorsun? Doğuş bir
Ş laf yok bu arada, ne kaçırdım?
Ananın avradını sikeyim, bu ne be? Oyundan çıkıyorum. Cık. Taşak mı geçiyor abi böyle oyun ya? Siktir git. İnanılmaz ya.
<laughs> Enver amına koyayım. Ortalığı bak. Enver yayında yokken bile bir boklara parmak atabiliyor ya. Çok rahat. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Garen güzel bir şampiyon. Çok güzel bir şampiyon biliyorsunuz. Statik hançer alınca da
Hoş geldin tekrardan. Ah. Abi. Biz orada tuşa bakıyoruz falan.
Ya anasını sikeyim, tuş ne sike yarıyor diye baktım şöyle bir ya.
Abi peşimde, sal beni.
Piç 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 diye geliyor abi.
Abi buldum.
Öldü amına koyayım.
Ne yapalım? Tamam, geçirdim korkunu, ne yapalım?
Şimdi korkuyorum. Arkamda olabilir mi acaba şu anda, korkuyorum.
Belki de yatağına yatmış.
<laughs> Yapma.
Hayır, öyle yaparlarmış çünkü. Alo.
Ay bayıldı galiba. Alo.
Ya aşkım.
Heh.
Neredesin? Çabuk oyunda yanıma gel, korkuyorum.
Ha, girdin mi sen oyuna?
Oyundayım zaten.
E, ben de oyunundayım ama sen yanımda yoksun.
Ay geliyorum.
Çok kötü şeyler oluyor. Ne oluyor bu? Bir şeyler oluyor ya.
Ya şimdi sus ya.
Yanındayım ama değilim aynı zamanda.
Ya siktir git.
Aman abi, aman abi. Sal beni. Ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Nasıl vuracağım buna? Nasıl vuracağım? Nasıl vuracağım?
Hit Makine 5 aydır. 5. ayın kutlu olsun Hit Makine. En sevdiğim videolar. Onu da sikeyim. Piç. <laughs> Altıma sıçma. Ben de bekliyorum böyle tık diye atlayacak diye ya. Ne kadar masum içim ya. Böyle tık diye minnoş minnoş atlayacak. Ay ne sevimli falan diyeceğim. Ya seni 5 aydır Puh, seni 5 aydır içimde dolaş olmaz, dolaştırmak olmaz, hissetmek olmaz. İçimde gezdirmek <laughs> olmaz. Seni içimde besliyormuşum. O da olmadı ama hayvan herif. <laughs> Cümleyi kuramadım. <laughs> Bu kalemun Necati 20 bit. School 06 20 bit çok teşekkürler. The Puck Checker 3 lira. Abi geçen gün senin sürekli açtığın Easy Knife'da bıçak çıkardım. Sence ne yapmış olabilirim? Hayır yani 107 komisyon çok iyiydi, anladın chat. Güzel.
Tamam bak Esen'cim oraya gidelim, adamın şeyi yok. Dalgıç takımı yok, anladın mı?
Bende de yok.
Onu almamız lazım. Tamam o yok.
İşte Allah Allah gittik diyor bir de. Sen gitmedin oğlum oraya. <coughs> Gel.
Öbür hesap
Abicim çok gideceğiz.
Alıyor. Abi arkanda gevur var. Şey gevur.
Orospu çocuğu.
Abi sakin abi. Sakin sakin.
Lan git.
Senin orospu çocuğu. Küçük dursun.
Ne var oğlum? Bunların ne? Örümcek var.
Ananı sikeyim, çok hızlı. Havadan indi örümcek. Siktir git. Orospu çocuğu, ben seni rahatsız ediyor muyum? Monitörün altına girdi abi. Chat ısırsın da Spider-Man olayım. <laughs> Eray
Volüm 0 tabi.
<laughs> Ya bir de mikrofonu kaldı.
Hiçbir yeri göremiyorum ki.
Abi ben hiç korkmadım.
Senin gibi oyunun anasını avradını.
Aga ben hiç korkmadım.
Abi bu sefer daha çok resim geldi he. Resim
Lan combo yaptı combo.
Aynen, biraz fazla geldi.
Oh ben bulmuyorum anahtarı falan, çıktım oyundan abi. Vallahi ben.
Aga biraz